Sesli Köşeler'de Nedim Hazar'ın kaleme almış olduğu T R yedi yirmi dörtte yer alan Rakamlar, İktidar ve Yalanlar başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Çok beylik bir giriş olacak ama Mark Twain'in o enfes cümlesiyle yazıya girmek isterim. Rakamlar yalan söylemez. İnsanlar rakamlarla yalan söyler. Aslında masumdur rakamlar. Orada öylece dururlar. Zalimler ve yalancıların eline geçince tehlike arz etmeye başlarlar. Yapılan şey aslında yalan değildir. Yalandan çok daha fenası. Gerçeği bükerek kendi amacına rakamları alet etmekten bahsediyoruz. Yalancıların elinde bir süreliğine epey işlevsel olarak kullanılabilen rakamlar elbette sonsuza kadar bu görevi yerine getiremezler. Zira başka bir hakikat daha var. Yalan ne kadar hızlı olursa olsun gerçek ona bir gün yetişir ve geçer. Günümüz iktidarı kontrolü elinden kaybettikçe bu yöntemi tercih etti. Öyle ki şimdi geldiği noktada elinde neredeyse hiç hakikat kalmadı. Söylediği her şey çarpıtma, açıkladığı tüm rakamlar bir amaca yönelik hakikati bükmekten başka bir şey değil. En çok seçim döneminde kullanılır rakamlar. Anketlerden başlar da meydanları dolduran seçmen sayısına kadar bir dolu rakamın ağzı gözü yamultulur. Oysa sayılırlarken de sağlam şekilde hırpalanır rakamlar. Açıklanan enflasyon rakamları da gerçek rakam değildir. Bunu en iyi ekonomistler biliyor. Sonra tüm dünya da artık biliyor. Bir tek Türk milleti henüz tam olarak kavrayabilmiş değil. Çok ucuz şark kurnazlığıyla enflasyonu hesaplayan kalemleri değiştirerek yapıyorlar bu çarpıtmayı mesela. Enflasyon sepetine giren tüketim malzemelerinin sayısından cinsine kadar her şeyle oynayarak istedikleri rakamı bulana kadar deneme yanılma yapıp öyle açıklıyorlar. Bazen de geciktirerek kullanıyorlar rakamları. Misal, Sigortalar Kurumu geçen yılın rakamlarını bir yıl gecikmeli yayınladı ve ortaya çıktı ki sigortalı sayısında bir milyondan fazla düşüş var. Yani bir milyon kişi resmen işsiz ama bunun bilinmesini istemiyor muktedir. Misal, işsizlik oranını açıklarken T V skeci gibi açıklama yapıyor Erdoğan. İşsizlik oranı kadar işlilik oranına da bakın yahu diyor mesela komik duruma düştüğünün farkında olmadan. Örneğin mikrofonu eline alıp iki buçuk milyar ağaç diktik diye açıklama yapmıştı. Yine masum rakamların yalancının amacı uğruna kullanılması durumu. Oysa böyle bir şey matematik ilmine aykırıydı.
Ağaç dikme konusunda rakamları çarpıtan zihniyet elbette ağaç kesme konusunda da aynı yöntemi deneyecekti. Kaz Dağları'nda yaşanan doğa katliamını önce küçümsemeye çalıştılar. Efendim toplam on üç bin ağaç kesildi diye açıklama yaptı Orman Bakanlığı. Gerçi on üç bin de büyük rakam ama hakikat çok daha farklıydı. Temaya göre kesilen ağaç sayısı yüz doksan beş bindi. Belirttiğim gibi rakamları yalanlara bu kadar alet ederseniz bir süre sonra o rakamlar sizin elinizde değersizleşir ve anlamsızlaşır. Türkiye bu sıkıntıyı daha yeni anlamaya başladı. Faiz rakamları gerçekçi değil. Enflasyon da öyle, büyüme de, işsizlik rakamları da. Dolar kuru bile gerçek dolar kuru olarak baz alınmıyor uluslararası piyasada. Durum böyle olunca iktidar medyası da epey zorlanıyor ve zam haberini tuhaf şekillerde vermeye başlıyor. Kimi tatlı küçük zamlar filan diyor, kimi ise artık olayı değişiklik olarak vermeyi tercih ediyor. Yalnız işin bir de can yakıcı bölümü var. Evet, rakamlar masumdur. Evet, zalimler ve yalancılar rakamları amaçlarına çok iyi alet ederler. Ama bir gün mutlaka rakamlar gelir ve alır öcünü. Tarih boyunca böyle olmuştur. İşte o zaman oluşan illüzyona kendini kaptıran halkı büyük bir kabus karşılar. Ben söyleyeyim de yine devam edelim bu toplumsal sirki izlemeye, diyor NedimHAzar T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.